Artı kırk dokuzdan hepinize merhaba. Merkel kötü haberi verdi. Şimdiye kadarkilerin en kötüsü. Almanya'nın yakında görevden ayrılacak olan Başbakanı Angela Merkel, partisinin toplantısında liderlere Covid on dokuz salgınında en kötü dalganın geldiğini söyledi. Merkel, Avrupa'nın en büyük ekonomisi olan Almanya'nın gördüğü son dalganın, bugüne dek görmedikleri kadar kötü bir dalga olduğunu söyledi, koronavirüs salgınına karşı önlemlerin yeterli olmadığını ve daha sert adımlar atılması gerektiğini belirtti. Son derece dramatik bir durumdayız. Şu anki uygulamalar yeterli değil. Merkel, Hristiyan Demokrat Birlik Partisi'nin yeni liderleriyle yaptığı toplantıya katılan iki kişinin Reuters haber ajansına verdiği bilgiye göre, geçen hafta alınan ek önlemlerin ve daha yüksek aşılama oranlarının da vakalardaki hızlı artışı kısa sürede önleyemeyeceğini söyledi. Çarşamba günü ülkenin on altı eyalet temsilcilerinin yapacağı toplantıda yeni ve daha sert kararlar alması çağrısı yaptı. Bloomberg'in toplantıya katılan bir kişiden aldığı bilgiye göre Merkel, dördüncü dalga durdurulmazsa yakında hastanelerin ağır bir yük altında kalabileceğini söyledi. Cuma günü Merkel on altı eyaletin lideri, kriz toplantısı yapmış, belirlenen eşiği aştığı yerlerde aşısızlara yeni kısıtlamalar getirilmesinde uzlaşmıştı. Buna göre Covid aşısını olmamış kişilerin bazı kamusal alanlara girişlerine izin verilmeyecek. Hastaneye yatış oranının yüz bin kişide altı kişiyi geçtiği yerlerde ise aşılı olsalar bile kişilerden negatif Covid testi istenecek. Bu oranın dokuz kişiyi geçtiği yerlerde ise sosyal etkinliklere kısıtlamalar getirilebilecek. Gelecek ay görevden ayrılacak olan Angela Merkel, Almanya'daki vaka sayılarının artması üzerine son dönemde önlemlerin artırılması konusunda çağrılar yapıyordu. Ülkede koronavirüs kaynaklı ölümler, geçen yılın aynı dönemine göre beşte bir oranında az olsa da, vaka sayıları rekor düzeye yükseldi. on yedi Kasım'da vaka sayıları, Johns Hopkins Üniversitesi'nin verilerine göre altmış sekiz binin üzerine çıkarak Almanya'da pandeminin başından beri görülen en yüksek seviyeye ulaştı. Aynı günlerde ölü sayısı üç yüze yaklaştı. Bu hafta başında ise vaka sayılarında düşüş görüldü. Pazartesi otuz bin altı yüz kırk üç yeni vaka, altmış iki Covid on dokuz kaynaklı ölüm kayda geçirildi. Vaka sayıları aşısız kişilerle birlikte özellikle senenin başında iki doz aşısını olmuş yaşlılarda ve henüz aşı izni çıkmamış olan çocuklar arasında artış gösteriyor. seksen üç milyon nüfuslu ülkede on altı milyon aşısız kişi var. Almanya Sağlık Bakanı Jens Spahn, pazartesi günü Berlin'de düzenlediği basın toplantısında, aşılanmayan kişilerin yakında muhtemelen virüsü kapacağını ve bazılarının hayatını kaybedeceğini söyledi. Bu kışın sonunda Almanya'daki tüm insanlar ya aşılanmış ya Covid on dokuz geçirip iyileşmiş ya da ölmüş olacak. Komşu ülke Avusturya'nın sokağa çıkma kısıtlamalarını geri getirdiğini hatırlatan Spahn, geçen hafta Almanya'da da böyle bir ihtiyacın doğabileceğini söylemişti. Almanya'nın Yoğun Bakım Derneği, pazartesi itibariyle ülke genelinde Covid on dokuz kaynaklı yoğun bakıma yatırılan kişi sayısının üç bin sekiz yüz kırka yükseldiğini söyledi.
Bu sayı, ikinci dalga sırasında görülen rekordan henüz uzak. Geçen sene kış aylarında görülen ikinci dalga sırasında bu sayı beş bin yedi yüz ellinin üzerine çıkmıştı. Ülkedeki yetişkinlerin sadece yüzde yedi virgül beşi üçüncü doz, yani takviye aşıyı vuruldu. Bir haberimizin daha sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için lütfen YouTube kanalımızı takibe alın ve bildirimleri açmayı unutmayın.